Sahip olduğum her şeyimi, her şeyimi alıp gitti. Sahip ol yere ağladı, kalbini bağladı Ankara saçlarına. Boş yere ağlama, kalbini bağlama Ankara kızlarına. Her gören ağladı, kalbini bağladı dalgalı saçlarına. Boş yere ağlama, kalbini bağlama Ankara kızlarına. Her gören ağladı, kalbini bağladı dalgalı saçlarına. Boş yere ağlama.
Birlikte eğlenelim istedik yılbaşında. Sokakta müzik yapmayı planlıyorduk. Eskişehir halkı iyi bilir. Burada genelde müzisyenler sokak müziği yapıyorlar. Milletle birlikte eğleniyorlar. Bizim de burada arkadaşımız bugün müzik yapıyormuş. Ona eşlik etmek için yanında durduk. Hep birlikte eğleniyoruz. Sağ olsunlar, Eskişehir halkı da eşlik ediyorlar. Yılbaşında keyifli bir vakit geçiriyoruz. Yani sokakta müzik yapanların çoğu birbirini tanır zaten. Selamlaşıp oturabiliyorsunuz yanınıza. Tanımasanız bile yani kimsenin yadırgayacağı bir durum değil. Oturup eşlik edebilirsiniz, şarkı söyleyebilirsiniz. Bir müzik aleti çalmanıza gerek yok, sesinizin güzel olmasına gerek yok. Keyif almanız yeterli. Yani şimdi yılbaşında klasikleşmiş şeyler vardır. İşte bir mekana gidilir ya da önceden büyük bir plan yapılır vesaire. Biz genelde çoğu yılbaşını böyle doğaçlama takılıyoruz. Arkadaşlarımızla olmak bizim için en büyük eğlence aslında. Ne yaptığımızın çok bir önemi yok. Ama müzik birleştirici bir güç her zaman. Her kesim için böyle. Biz de burada sokakta işte görüyorsunuz arka tarafı. Keyifli bir şekilde vakit geçirmeye çalışıyoruz. Eskişehir böyle bir yer zaten. Yani Eskişehir'in hemen ufak bir şeyde birleştirici bir gücü oluyor. Müzik bunlardan en önemli etkenlerden bir tanesi. Bugün de görüyoruz yani. Bir kalabalık oluşuyor yavaş yavaş. Herkes eğleniyor, eşlik ediyor müziğe. Keyifli bir akşam. Herkese iyi yıllar diliyoruz.